Nasıl biriydi Ayşem? Ha kuzucuğum söyle bana. Bir şey dedi mi sana? Tarif et. Gidip onu bulayım, gırtlağını sıkayım.
Babacığım, bilmiyor, tanımıyor. Hadi bırakalım biraz dinlensin.
Aklımı kaçıracağım ama ya. Kim niye benim kızımı kaçırsın?
Babacığım sonra konuşalım ne olursun. Ben hemen geleceğim.
Ateşi normal mi hemşire hanım?
Hadi açın ne olur açın ya.
Kızım anlatsana doğru düzgün, ne oluyor ya?
Biri ablamı öldürmeye çalışıyor Ali.
Ne? Kim? Kim ablanı öldürmek ister ki?
Hiçbiri açmıyor işte. Ya kesin bir şey oldu ya, kesin bir şey oldu.
Mine, Ayşe uzun boylu bir adamdı diyor. Öyle biri dikkatini çekti mi senin?
Bilmiyorum baba, bana hiçbir şey sorma. Allah aşkına sorma bir şey ya.
E, etraflıca anlat o zaman kızım. Ben de babayım. Her şeyi bilmek benim de hakkım. Çıldırtma adamı ya.
Salim amca tamam sakin ol sen. Mine hadi sen bir hava al.
Ben Ayşe'nin başında kalayım. Bir zahmet sen de onunla git Ali. Her şeyden korkar oldum oğlum ya.
Tamam Salim amca.
Artık eskisi gibi olacağız. Mutluluğumuzu kimseler bozamayacak. Belenoğullarının tek varisini sen doğuracaksın Hale. <laughs> Seninle gurur duyuyorum.
Sağ ol anne. Gerçi önce Selen'in bebeği doğacak ama.
Aa, o da var tabii.
Efendim Taylan. Ne?
Hale ne olmuş?
Tamam canım, biz hemen geliyoruz.
Kızım ne olmuş?
Anne sakin olun, tamam mı? Çetin hastaneye kaldırılmış. Anne.
Ah, ay.
Selen'i kurtarmaya çalışırken olmuş. Bir yangın mı çıkmış ne bilmiyorum.
Ah Çetin. Ne yaptın sen Çetin? Ah, ah, ah.
Kızım, Çetin iyi miymiş? Bilmiyorum anne, bilmiyorum. Zeynep! Arabayı hazırlayın. Hata yapma lan bana.
Ha, alo. Çetin Selen Hanım'ı buldu mu?
Hastanedeyiz.
Ne? Ne hastanesi? Selen Hanım nerede?
Çetin'le Selen bir kaza geçirdi. Selen iyi. Çetin'in durumu belirsiz.
Hangi hastane dedin? Etiler'deki sağlık hastanesi. Tamam. Anladım.
Kızım tahlil yapılması gerekiyormuş. Endiksiyon mu ne? Ya dilim dönmüyor ya.
Enfeksiyon baba. Ha.
Ha işte o ihtimale karşı tahlilin yapılması gerekiyormuş. Sonuç bekleyeceğiz. Hayırlısıyla bir şey çıkmazsa Ayşe'yi akşam eve götüreceğiz.
Aman çok güzel. Ee, benim şimdi gitmem lazım babacığım.
Nereye?
Bir işim var.
Kızım bak demin hastane hastane bir şeyler dedin. Bana bir şey demeden şuradan şuraya adımını atamazsın ha.
Ya bu Çetin Bey var ya, kaza geçirmiş.
Ne diyorsun ya? Trafik kazası mı?
Bir şey yok değil mi?
Vallahi durumu belirsiz diyorlar ama.
Allah şifasını versin. Hadi git bizden de geçmiş olsun de.
Dur dur ben ben de seninle geleyim. Şimdi Salim amca patron ya. Müsaade var mı?
Tabii tabii hadi gidin gidin.
Rapora göre bebeğinizin durumu gayet iyi.
Allah'ım sana şükürler olsun. Çetin, o nasıl nişanlı?
Onunla da ilgileniyoruz. Biraz dinlenin siz. Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Selen.
Taylan.
Nasılsın? Bebek nasılmış?
İyi, biz iyiyiz. Çetin nasıl? Neden kafasında kan vardı onun?
Çetin iyi, sen merak etme, daha da iyi olacak.
Niye girdi ki o Allah'ın belası kulübeye?
Seni kurtarmak için. Ben itfaiye arayalım dedim ama dinlemedi. Daldı içeri. Sonra arkasından ben de girdim. Onu çıkaracaktım ama o önce seni kurtarmamı istedi.
Canım aşkım benim.
Hadi. Hadi ağlama artık. Çetin iyi olacak. Hem serserilere bir şey olmaz.
İnşallah.
Bu arada cüzdanınla telefonun polisler olay yerinde bulmuşlar. Ama çantan kullanılmaz halde.
Olsun. Şuraya koyalım mı?
Hadi ben bir Çetin'e bakayım. Bir şey olursa haber getiririm.
Tamam.
Taylan, Çetin iyi mi?
Ya bilmiyorum, doktor bir şey söylemedi daha.
Çetin, nasıl oldu bu? Çetin neden Selen'in peşine düştü?
Ya biri Selen'i öldürmeye çalışmış. Biz Çetin'le beraber Selen'i bir kulübede bulduk. Sonra Çetin Selen'i kurtarmak için kulübenin içine atladı. Hah, doktor.
Çetin Bey ağır bir kafa travması geçirmiş. Kafatasında kırık yok ancak yine de durumu ciddiyetini koruyor.
İyileşecek mi peki?
Elimizden geleni yapacağız. Geçmiş olsun.
Ay ne demek şimdi bu? Ha niye iyileşecek demedi? Ay yoksa gencecik çocuk ölecek mi?
Ne biçim konuşuyorsun? İyileşecek tabii.
Ya ben kurtarmaya çalıştım. Ya ama elle de tutturdu Selen'i önce kurtar diye. Ben de yapamadım işte ya.
Ya sen Çetin'i kurtarsaydın Taylan, bize ne Selen'den?
Nerede o?
Aman bırakın şimdi o uğursuzu. Zaten ona bir şey olmamış. Olan bizim gencecik çocuğumuza oldu.
Taylan, Selen nerede?
iki yüz sekiz numaralı odada. Bir şey yok. Baktım ben iyi hiç. Çocuk da iyi. Bebeğe de bir şey olmamış.
İnanılır gibi değil. Hala gelinini düşünüyor.
Ya iyiyim diyorum size. Çıkartın şunu, gideyim, nişanlımı görmek istiyorum.
Göremezsiniz hanımefendi, ben size haber vereceğim.
Anneanne. Gördün mü Çetin'i? Ne dedi doktor? Anneanne. Anneanne. Anneanne sana soruyorum, bir şey söylesene. Anneanne. Anneanne.
Abla. İyi misin? Ee, iyi misiniz Selen Hanım?
İyiyim ben, panik yapma. Çetin.
Kafa travması geçirmiş. Hala ölümle pençeleşiyor.
Vallahi ben de ne diyeceğimi bilemedim şimdi. Geçmiş olsun.
Ya bir şey olursa? Benim yüzümden.
Siz kendinizi suçlamayın Selen Hanım. Ne olursunuz ya.
Merhabalar. Geçmiş olsun Selen Hanım. Eğer konuşabilecek durumdaysanız ifadenizi alacağız.
Tabii.
Kim yapmış bunu Taylan? Kim torunumu bu hale getirmiş?
Bilmiyorum baba.
Her kimse bunu onun yanına koymayacağım. Ben biraz dışarı çıkıyorum.